Evet çok
Bas, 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 bas.
Oynayalım diye.
Bas. Bas.
Gel bakalım.
Çek, bırak. Çek, bırak. Çek, çek oğlum, çek. Bırak.
Abi yandım. Yandım. Mehmet tut.
Tekrar. Çok güzel. Tekrar. Evet, son kez. Gevşe, tekrar. Çok güzel. Tekrar. Gevşe, tekrar. Evet, son kez. Çok güzel. Gevşiyoruz. Şimdi yine bacaklarımızı açtık. Ellerimizi öne doğru eğiliyoruz. Pedal sıkıştı galiba. Tamam. Tamam. Tekrar esniyoruz.
Benim tansiyonum vardı, stentim vardı. Allah razı olsun hocamdan.
Allah yardımcın olsun.
Hocam ben potansiyel aday olduğum için.
Sen de potansiyel. İyi, şunu da ben çevireyim o zaman.
Çekmiştir. Şu ortaya bas. Kelebekleri yemeyin.
Burası bizim kalp hastaları için kalp krizi geçirmiş, bypass olmuş, stent takılmış, kalp pili takılmış veya kapağı değişmiş hastaların yaşamdan kopmayıp egzersizleriyle birlikte devam ettiği bir ünitemiz. Kardiyak rehabilitasyon son yıllarda önemi çok daha fazla bilinen bir kavram. Eskiden kalp hastaları, evet bu kalp hastası aman iş yapmasın, aman egzersiz yapmasın, herhangi bir şey olur kaygısından özellikle 1970'lerden 90'larda özellikle bu ivme daha da arttı. Kalp hastalarını kriz geçirdikten kısa bir süre sonra 1-2 hafta sonrasında bile egzersiz yapabilmesini hem güvenli olduğunu hem de uzun dönemde mortalite dediğimiz ölüm oranlarının da azaldığını biliyoruz ve Avrupa ve Amerika'da birçok bölgede kalp hastalarının işe dönüşlerinin de hızlandığını biliyoruz. Bu nedenle kardiyak rehabilitasyon bizim çok önemsediğimiz bir şey ama burada kendi ünitemizde 40'lı yaşlardan başlayıp 80'li yaşlara kadar egzersiz yaptığımız kalp hastalarımız var. Bugünkü amacımız biraz 23 Nisan'la birleştirmek ve Dünya Kalp Haftası ile birleştirmek istedik.
Burada dede ve torun birlikte egzersiz yapıyor. Nenelerimiz, dedelerimiz kendi torunlarıyla, çocuklarıyla birlikte egzersiz yapsın istedik. Bir yaşam boyu bir egzersiz alışkanlığını sadece çocukluk, gençlik döneminde değil, bizim o ihtiyarlık dediğimiz ama bizim için ikinci bahar diyoruz buna, ihtiyarlık demiyoruz. O dönemde de bize lazım olduğunu ve o dönem için bile çok kıymetli olduğunu söylemek için bugünkü aktivitemizi yaptık. Bu tabii ki kardiyak rehabilitasyon bir ekip işi. Biz hep bunu söylüyoruz. Tek bir kişinin yapabileceği bir şey değil. Fizyoterapisten kardiyolojisi, fizik tedavi bölümü, kardiyak rehabilitasyon hemşirelerimize kadar, diyetisyenimize, psikososyal danışman ekibimize kadar geniş bir ekibin ürünü bu güzel meyvelerimiz. Bunun için ben o arkadaşlarıma hakikaten teşekkürü bir borç biliyorum. Onlarsız bu güzel işleri yapmamız mümkün olmazdı.
Yusuf Hocama da, başhekimimize de, bütün Sağlık Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı tanıdıkları için. Biz yalnız yaşlı insanlar, yalnız kalan insanlar gelip burada bir sosyal şeyimiz oluyor, aktivitemiz oluyor. Biz bunda da çok memnunuz. Sağlığımıza kavuşuyoruz. Yusuf Hocama çok çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı tanıdıkları için.
6-7 yıldır devamlı olarak rehabilitasyon ünitesinde tedavi görmekteyim. Gelip burada aktivitelere katılıyorum, sporumuzu yapıyoruz. Yani kendimizi daha çok zindeleşmiş hissediyoruz. Hastayız, psikolojisinden kurtarıyoruz kendimizi. Hastalığımızı ikinci plana atıyoruz. Sporla, sağlıkla yaşamımıza devam etmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Yusuf hocama ben 6 yıldır geliyorum. Hocamdan Allah razı olsun. Kalpte bayağı bir sıkıntılarım vardı. Ama hocamdan bir kere değil bin kere Allah razı olsun. Oğlum vefat ettiği için kendinden çok destek gördüm. Ona çok teşekkür ediyorum. Bugünleri beni getirdiği için. Teşekkür ederim.
Daha önce spor yapıyor muydun?
Spora geliyorum. 2-3 yıldır geliyorum. Önce gelmiyordum. Hocamın tavsiyeyle geliyorum ama şimdi iyiyim.